Nasıl? Bir insan hayatını nasıl tehlikeye atar? Hayat bu. Yaşarsın ve biter. Ama başkası için feda etmek. Bunu kim yapar ki?
Rishi!
İkiniz de aynısınız. Hayatımda böyle bir çift görmemiştim. Dünyada kocasını çok seven milyonlarca kadın var. Ama sen gerçekten şanslısın. Çünkü kocan seni her şeyden daha çok seviyor. Kendine geldiğinde onu görmeni çok isterdim. Seni görmek için odasından buraya geldi. Aslında yürüyecek hali bile yoktu. Yine de senin için buraya geldi. Eğer bilincin açık olsaydı seni ne kadar çok sevdiğini görürdün.
Keşke bunu görebilseydim. Çok mutlu olurdum. O iyi, öyle değil mi?
Sen varken ona bir şey olmaz. O varken de sana bir şey olmaz. Anladın mı? Dur sana göstereyim. Şuna bir bak. Buraya gelip kendi elleriyle alnına sindur sürdü.
Ben gidip onu görebilirim değil mi?
Hayır desem de gideceksin.
Peki nerede?
5 numaralı odada.
Ha!
Sonunda geldin.
Senin için odasından buraya geldi. Aslında yürüyecek hali yoktu. Yine de senin için buraya geldi. Ona engel olamadım. Senin için deli oluyordu.
Beni gerçekten beklettin. Gel ve sarıl bana lütfen.
Seni seviyorum Rishi. Seni çok seviyorum.
İyisin değil mi? Biliyor musun? Bunu öğrendikten sonra çok korktum Rishi. Sensiz yaşayamam. Sensiz hayat bana zehir olur. Lütfen bir şey söyle. Lütfen.
Bunu senin için yaptım.
Yemek istemiyorum. Hoşça kalın.
Hiçbir şey boşuna değildi. Duygularım değişmedi. Ben Rishi'yi üzecek bir şey yapmadım. Beni çok sevdiğini biliyorum.
Yoksa artık beni sevmiyor musun? Hadi lütfen beni sevdiğini söyle, söyle.
Seni seviyorum Malişka. Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Rishi, sen ne yapıyorsun öyle? Daha yeni evlendiğini unuttun galiba.
Bu yaptığına inanamıyorum. Bu hiç doğru değil.
Doğru olmayan ne? Sen ve annem Malişka'yı sevdiğimi çok iyi biliyordunuz. Şimdi ne değişti? Sizin bana yaptığınız şey doğru değil.
Rishi, neden annenle babanı suçluyorsun? Yani annenle baban iyiliğin için seni evlendirdi değil mi? Ben de bunu kabul ettim. O zaman sorun ne?
Biliyorum. Bunu benim için kabul ettin. Ama ben buna hazır değildim. Ama yapmak zorundaydım. Bu yüzden evdeyim.
Tamam, sakin ol. Nasılsın onu söyle. Kendini nasıl hissediyorsun?
Çok daha iyiyim anne.
Kendini fazla üzme.
Çok üzgünüm teyze. Lütfen bana kızmayın. Rishi'nin başına gelenleri duyduktan sonra kendime engel olamadım.
Seni anlıyorum. Ama Malişka, unutmaman gereken bir şey var. Rishi artık evli. Artık onunla görüşemezsin. Beklemek zorundasın.
Aslında ben de sana aynı şeyi söyleyecektim. Eğer Lakshmi aranızdaki bu ilişkiyi öğrenirse çok çok üzülür, kalbi kırılır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.